Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bağırma lan milletin içinde!
Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat Mobile baştan sonanın yepyeni bir bölümündeyiz. Evet arkadaşlar, bu bölümde kulemizden ilerleyeceğiz ama Battle Mode kulesinden ilerleyeceğiz. Bu ne lan? Ne gelmiş? Her zaman klasik rutinlerimizi yapıyorum. Şuradan alalım bir tane free equipment card or character. Hadi bakayım. Dayı sen pekleri çok geç açıyorsun ya. Bakalım ne veriyor. Tap to open diyoruz. Sen karakter verecek. Oo, karakter verdi vallahi. Farmer Jax verdi. Ne yapacağım oğlum ben Farmer Jax'i? Şöyle kart packlere gidelim. Bu arada oyun orospuluk yapma istersen gerçekten. Şu anda oyun kendine sıçacak, az bir şey kaldı. Şunu da alalım. Evet, bastık vallahi ne çıkıyor? Bak yürüz. Special Attack iki Silver'lara. Bir hırrıma yaramaz dayın. Her neyse Battle moddan ilerleyelim. Anne annesine. Şöyle bir takım kurdum. Bu arkadaş yenildiğimiz zaman bizi kurtarsın diye bu ikisini de levelini yükseltmek için aldım. Hadi bakalım. Her videoda bir kule geçeceğiz. Böyle böyle devam edeceğiz. Sonuna kadar lan. Oğlum bak. Benim adım Kenshi. Buranın kralı benim, ağzına sıçarım senin bak. Bu arada oyun bu kadar donmazsan çok büyük sevinirim. Şu an oyun çok donuyor arkadaşlar. Bir düzelsin de ya da durun ya. Arkadaşlar şu an size kasma geliyorsa kusura bakmayın. Yapacak bir şeyim yok. Bu savaştan sonra düzelecektir. Yani şu an oyunun niye bu kadar kastığını anlamadım. Telefon şuna bak amına koyayım. Telefon kendine sıçacak şimdi. Hadi bakayım. Çak ça. Tekmeyi ağzına vururum ha. Bu arada arkadaşlar istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz. Bilgisayarı aldık artık. Yani güzel oyunlar çekecektim. İndirime girmiş. Steam'de buna bok oldu bütün oyunlar ya. İndirimler gitti. Ben bir gelim sana yapacağım biliyorum. Şu an şey ya, anasını satayım. Şuna bak nasıl don, ananı avradını sikeyim, oyuna bak nasıl donuyor ya. Sinirimi bozdu ya.
Fıçu fıçu fıçu. Mıdıttin. Kombomun arasına nasıl giriyorsun? Lan sen. Vurdum. Hadi bakayım. Karşında senin Raiden'la karışık. Değişik bir versiyonum var. E hızlandın ne oldu amına hakkı? Benden kurtulabildin mi lan it? Yapıştır. Ça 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 ça. Oyun donuyor ya şu an. Oyuna var ya öyle bir sövesim var ki. Al bakayım. Elder God bunu şeyinde yapıyor. Bu bir kere yapıyor. Bir kere dönüp vuruyor. Yani iki kere dönüyor. Oha! Oğlum ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel telefon. Dayı bir dakika ya. Şu kendine gelsin ben geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Aradan çok uzun zaman geçti. Bir şey yapayım dedim. Bir video editliyordum. Video editlemesi bitsin ondan sonra dedim girerim videoya. Ee, mallık yaptım. Dün çekiyordum. Yani bundan öncesi bundan öncesini çekiyorum. Devamı bir gün sonrası. Bugün izinliyim. Dün akşam geldiğim için eve e, Far Cry Primal bir, ikinci videosunu çektim. Üçüncü videosunu çektim. Üçüncü videosunda e, yanlışlıkla F dokuza pardon F sekize basıp kısa ayar yapmıştım. F sekize yanlışlıkla kulaklığı indirirken basmış. Yarım saat çöp oldu. Bir de üstüne üstlük bu sabah kalktım. Depolama alanı yok diyor. Mal gibi editlediğim ve yaptığım videoyu sildim. Yani kendimi gerçekten çok büyük tebrik ediyorum. Hayır kötü olan şey sildim, bir de çöp kutusundan da renderladım, attım yani. Siktir ettim. Çok iyi bir şey yaptım. Bu arada o videonun içeriğini de söyleyeyim. sekiz dokuz tane farklı hesap açıp Dragon Kristallerden pek açılımı yaptım. Spawn'ı çıkarmaya çalıştım. Spawn'ı çıkardım. Ondan sonra klasik Liu Kang çıkardım. Neler neler çıkardım. İlk iki hesapta bok gibiydi. Sonraki iki hesapta acayip şeyler çıkarmıştım. Yani onu göremeyeceksiniz ama yapacak bir şey yok. Yani gerçekten kusura bakmayın. Mallığıma denk geldim yani. Neyse devam edelim biz. Can sıkmaya gerek yok. Canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Ama çok komik bir video bok oldu. Ona üzülüyorum. Neyse. Şöyle yapayım. Şu drone, şu şeyin gözlerini de artık halledelim. Bu arada bildiğiniz üzere burada bilgi de veriyorum. Lütfen quest modlarınızı yapın.
Ruh biriktirmek için. Aha doksan dört. dört saat sonra tamam. Bunu halledeceğiz. Bu arada benim zamanım yok diye dört saat yapıyorum. Siz asla dört saat yapmayın. Oh my god, ne diyor ne bu ne? beş saat sonra yeni, beş saat sonra yeni video geliyor baba. Şunu burada şunu çağıracağım. Çünkü boş yere niye enerjimiz gitsin? Hadi bakalım, koyuyoruz telefonumuzu masanın üstüne. Bilgisayarın karşısındayım bu arada. Hadi bakayım. Ya. Yeah. Oh yeah. Şöyle dörtlü basın, dörtlü. Dayı bu arada bir şey göstermek için bunu tutuyorum. Normalde bundan nefret ediyorum şu ekranda okunan şeyden. Video girerken onu açıyorum. Yoksa yani bunu kullanmıyorum bu noktayı. Sen ciddi misin ya? Ya sen ciddi misin ya? Hiç de demiyorsunuz Emre, Emre yanlış girdin Emre. Kahvem çok güzel. Vay çatlık mokka içiyorum. Vay çatlık değil bu arada. Normal bildiğim macchiato. Amına bamına mamına. Amına damına amına. Dayı bir daha gel. Oğlum sekiz binlik adamla yirmi dört binlik adamı yiyorum lan. Hmm. Aç o bloğunu, bloğunu sikerim şimdi senin ha pezevenk. Bu arada bunda ekipman mı var? Blok niye kıramadım? Bak. Oyun donmana sokayım senin. Amına kodumun oyunu. Vur bakayım. Tekrardan geliyor. Gel bakayım. Şa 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 şa. Çok güzel vurdum bu arada. Mesela bunu attım diyelim. İki oluyor mu? Oluyor. Ananı sikeyim. O zaman ben niye sürekli ikiyi bekliyorum? Ben sürekli bunu yapa yapa yedi yaparım ben bunu. Oğlum bu karakter o zaman efso lan. Çok iyi bir karakter lan. Hadi bakalım. Kulemizi de yapacağız şimdi. Şakan. Bir an video almıyor zannettim. Ödüm koptu. Almasaydı bu sefer de küfür ederdim. Bu şanssızlık nedir amına koyayım diye. Power Generation.
Dayı Scorpion'u çağır. Yallah. Çifter çifter hasar ye. Oo, üçer üçer hasar ye bebeğim. Üçer üçer. Ama şimdi sana dörder dörder geliyorum. Dörder dörder bebeğim. Yamına koy. Gel bakayım sana bir... Oğlum ben niye atamıyorum lan bunu? Bir cripple atalım. Oğlum Allah Allah. Hop.
Kara köpek seni.
Ya, ya, ya. Oğlum bak benim adım Scorpion. Bak Scorpion'um ben. Şimdi sikeceğim ama ha. Bir daha atamayayım. Küfür edeceğim bu sefer. Oğlum benim adım Scorpion lan. Gel bakayım. Şa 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 şa. Ne oluyor lan dışarıda? No! Öldü amına kodumun. Amına soktumu sana kılıcı götüne sokacağım şimdi. Böcek değil misin? Yar ortadan iki amına kodumun. Tuttu. Oğlum bak benim adım benim adım Ermik değil ha. Benim adım Kenshi lan. Hadi yallah evine amına. Evet. Devam et dayı. Şöyle devam edelim. X P'leri topluyoruz. Buraya X P için girdik. Unutmayın. Sakın ama sakın unutmayın. X P önemlidir. otuz bin X alıyoruz bebeğim. Oh yeah. Bu sefer bir değişiklik. Amına amına. Kalk lan ayağa. Oğlum sen ya Special. Special mısın? Special mısın? Oğlum benim adım Liu Kang lan. Şöyle de canımı da yenileyim. Ça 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 ça. Ça ça ça. Şa şa. Şöyle ikiye yükselttim kendimi. Tamam. Şunu şeyini alayım. Heh. Tamam. Fire God Liu Kang'imi çağırabilirim bebeğim. Üç level yapacağım. Ta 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 ta. Yeah motherfucker. What the fuck you man? What the... Aa. Ça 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 ça. Valla dört olduk. Dört seviye oldum lan.
Al bakayım. Bakalım Edit Team'den yeni bir takım oluşturalım. Ee, bunu koyalım. Güçlü karakter olarak bunu kullanalım. Yanına da bir tane e, levelini yükseltmek istediğimiz karakter. E, Jade'i koyalım. Sonra Raiden'ı koyacağız. Ondan sonra e, bir evrimli olan karakterler şu an bizim için daha önemli. Çünkü onların evrimiyle birlikte çok fazla yükselecek onlar. Şöyle bunlarda Block Breaker var mı? Bakayım bu Block Breaker mı lan? Oğlum siz kimsiniz lan he? Çe. Stand double varmış bu arada. Bu hiç iyi bir şey değil. Dayı ben buna bir sinir atayım ya. Dayı sen bir, bir yere gitme. Bekle bakayım yerine dur. Ne kadar süresi neydi? Ha, tamam iyi. O bitene kadar ben bunu öldürürüm burada. Bir tane daha yeniledim. Öldürmese sevinirim, öldürdü. Korunma. Çat! Bunun ölmemesi lazım. Bunu öldürmeyeceğim. Son efektini koydum. Aha bir de yıldırım çarpacağım. Şimdi siktim belanı. Hoppa geberdi. Oğlum kolaysınız lan. Hadi bakayım. Bu arada bu hesabın adını Ares olarak değiştirsek mi acaba? Ares. Ne dersiniz? Bence mantıklı. Şöyle güzel farklı bir isimli bir çarımız olsun. Ama bu hesap önceki hesabıma göndermeli bir hesap. Nalet olsun. Ne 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 ne. Tamam neyse her neyse uzatmayacağım. Oğlum erittik lan karakteri. Chat. O salt efektini de gömdük ağzının orta yerine. Oh yeah, bir daha koydum. Gel bir daha da kanama vereyim sana. He? Makaka. Sana bana can veriyorlar. Mal mısın sen? Çat. Gel bakayım. Al bakayım şunu. Ananı sikim basmalı zannettim lan. Bu basmalıydı. Kır kafasını. Amına kodumun oğlu. Şa. Gel gel. Bam. Ben böyle böyle bunu öldüreceğim inşallah. Tam blok kırarsa. Sonunda kırdı bloğunu. Oh yeah. Jade bu arada şaka maka ananı sikeyim.
Allah'tan şeyini kullandı. Yoksa var ya. Oo. Hayır. Öldürme. Öldürseydi var ya, yemin ediyorum boku yemiştik. Hadi oğlum. Aha vallahi aldım lan. Son anda aldım vallahi. Abi Kenshin'in power drain atan bir karakterim ve yanma efekti veren bir karakter. Şu an kötü oluyor bizim için. Gerçi bizde şu an ee, şey olduğu için, Jade olduğu için bütün Mortal Kombat karakterleri iyileşiyor. Yani Rain iyileşir ama Sonya iyileşmiyor. Geleceksin mi artık? Heh, Allah'a şükür. Kaç seviye oldu Jade? on dört seviye oldu Jade. Şimdi ana yine Kenshi var. Üf. Bir de Kung Jin var ya. O da şey veriyor. Hadi bakalım. Ready? Fight! Mother. Oo, bir de iki dakika. Dayı şu an sen resmen benim anama küfür ettin. Neyse şu kanamayı vereyim de yavaş yavaş canı gitsin bunun. Oğlum dört yüz otuz mu? Ben senden daha çok veriyorum lan Esrar. Bak hasar değil ha, hasar. Oh yeah. Hop, son altı efektini bir koydum. Şimdi ağzının ortasına vuracağım. Yallah bebeğim. Ölmedi. Yani şu an o kombomun kesilmesi beni var ya ağzıma sıçtı o kombonun kesilmesi ya. Bak bir de yarısından misledim amına. Jade'i al abi. Çünkü C öldürecekse Jade'i öldürsün. Çünkü onu öldürürse bununla işim zor yani. Alma iş ihtimali sıkıntı. Geberdi de zaten amına kodumun. Oğlum şeyi çok seviyorum. Bu dönerek şeyle vuruyor ya sopasıyla. Çok seviyorum onu ya. Ta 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 ta. Her neyse devam et bebeğim. Devam et. Devam et ulan. Devam et ulan. Oh yeah. Şu an bir, iki, üç tane videom hazırda. Yes. üç tane videom hazırda. Ha? Randomlara geldik. Evet, Mortingen. Tamam, burayla işimiz bitti. Zaten karakterlerimizin enerjisi kalmadı. Yenileyebiliriz ama hiç uğraşasım yok. Şuradan Shotgun Tower'dan devam edelim bence biz. Bakıyoruz. on iki bire ben sizi tokatlarım, üstüne otururum amına koyayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gelin bakayım. Şe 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 şe. Gel bakayım. Yallah. O nasıl bir gelişti lan?
Depik atabiliyoruz mu? Niye basamadım lan? Bak hele ya. Neyse Allah'tan stun vardı. Oh yeah. Jade'i çağır bakayım. Ana işte Page Cage. Ne oldu lan, Page Cage yapamıyor mu? At kafası. Gel gel. Bam. Kafasına soktum bunu. Gel bakayım. Abi gerçekten bak sokacağım şimdi, sürekli bundan zannediyorum. Bak ya. Bak ya, kim bilir şimdi biraz daha canı azalmıştı ya. Kim bilir bu komboyla şimdi öldürmüştüm ona. Bakacağım lan iki bin ama bakamayız. Neyse. Öldü amına kodum pezevengi. Geber. Evet. Şimdi buradan kaç X P veriyor merak ettim lan. Lan hadi. Allah Allah. Ha tam yedi yüz veriyormuş. Eee. Bir sikime yaramaz yedi yüzü ne yapak amına koyayım ya. Sikip al. Şahkan tavrı bekliyorum bu arada. Bir an önce gelse de şu şahkan tavırdan da şahkanı bir alsak. Yes. Hmm. Uzun zamandır Diamond vermiyor. Şu Tagnus'tan alalım dayı, şu Tagnus'tı pardon. Artı beş Tagnus istemiyorum ben şu an. Bloktakilere, şu blokta kalanların kalanlara vurduğum hasarı iki katını arttıracağım. Şunu da canımızı da yükseltelim. Şuradan zaten buradan Teamwork'ı açacaksınız. Horse Stance'i açacaksınız. Power Generation. Buradan eğer faction varsa geleceksiniz tabii ki de Recovery Boost'a vereceksiniz buradan. Bakın mesela bu Kabal için. Kabal veya stun atan herhangi bir, bak Kano için de olabilir. Aha, klasik Kano kullanıyorsanız bunu alın çünkü yüzde on ihtimalle kalkan kırma veriyor stun attığın zaman ki klasik Kano her combo arasında stun atan bir karakter. Burada Power Generation veriyor. Team, team on saniye boyunca takıma. Burada bütün atakların engellenemez atak atıyor yüzde bir ihtimalle. Yani bu eğer şeyiniz çok düşükse block breaker'ınız ondan verebilirsiniz hocam. Şurada edit team'den ee, mesela şimdiden gösterelim. Tabi bu burada çalışıyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle çalışıyordur. Çalışmıyorsa yuh diyeceğim ama ne koy. Şöyle şuna şuna veriyoruz. Sana verelim. Teamwork'ı açalım. Tamam, Teamwork da açıldı. Hadi bakayım. Şimdi girebiliriz. Şimdi stun'ı açtık. Şurada kaç ihtimaldi lan stun? Hatırlamıyorum valla. Neyse. Bakalım Shred Break atabilecek miyiz? Bir saniye. Challenge yüzde kaç? Challenge'ı gerçekten kaldırdınız mı buradan? Ha buradaymış. Yukarıya koymuşlar. Yüzde kaç? Yüzde otuz ihtimalle sike sike atarız buradan. Tabi special atağımız şey olmasaydı iyiydi.
Allah Allah. Şu an nedense ha, bloktayken stun vuruyordu, hatırladım. Ama birinci yeteneğimiz kapalı. O yüzden yapacağımız pek bir şey yok. Şunu öldürelim. Ha bak, stun attım. Shield'ı kırıldı. Hem de hepsine verdim. Bu arada blok yapıyorum. Neden tutmuyorsun? Bak küfür edeceğim ha. Sinirim bozuldu. Al Raiden'ı amına koy. İstediğin kadar blok yap lan. Mıda kuzu pirkeva. Yani benim tavsiyem o üzere mesela ee, şeyde kulede mesela bazen kulede klasik Kano kullanılıyor bazı yerlerde. Dayı klasik Kano baktınız ki çok şey var. Ee, nasıl desem çok ama çok fazla e, kalkan alan takım var. Mesela Crest of Shadow takımı geldi diyelim. Kung Lao var karşıda. Takımı da olmasa Kung Lao var. Bu şeyini kırmak için, kalkanını kırmak için bu challenge'ı kullanıp ve e, Kano ile birlikte ortanın anneannesini öpebilirsiniz. Veya Mortal Kombat on bir Kabal da kullanabilirsiniz. Çünkü o girdiği zaman stun attığı için. Bu bloktayken atıyor. Bakın şöyle bakalım isterseniz. Bak any attack blocks, e, bak bütün atak yani blok atakları yüzde yirmi beş ihtimalle hem e, yüzde yirmi beş ihtimalle stun atıyor ve o stun içinde yüzde yüz kritik vuruyor. Evet. O yüzden şimdi shield break'imiz çalışacak. Bakalım. Çalıştı mesela. Bak şu an kritik vuruyor. İşte ben bu karakteri seviyorum dayı. Bak bloktayken koyduk stun'ı ve blokta koyduğu stun'la e, ataktaki stun'ı aynı değil bu arada gerçekten. Ha mesela shield break vermedi. Tabi block break'iniz varsa farklı oluyor. Block breaker'ı fazla vermeyin. Çünkü bloğunu kırıp stun atmıyor. Bu arada special ataklar arasında blok yapıyorsa da kırma ihtimali var. Şimdi siktim seni. Bakın shield break vermiyor mesela şu anlık. Çünkü yüzde otuz çalışmıyor amına koyayım. Nasıl iştir ben anlamadım. Onlarda yüzde on olur elli gibi çalışır. Bizde yüzde otuz olur yüzde bir gibi çalışır. Easy money. Kolay para bebeğim. Kolay da değil şerefsiz. Neresi kolay? Kazandı ya, artistliğini yaptı abi amına. Evet. Bakalım sıradaki şeyimiz neymiş? Hoppa. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.